Bu doğru olamaz. Maskeli hırsız o olamaz. Allah onu büyük bir iş için seçti. O özel bir çocuk. Ondan şüphelenmek doğru değil biliyorum. Hayır olmaz. Hayır.
Efendim, alın. Sağ olun.
Bu gerçek olamaz. O gördüğüm gerçek miydi? Alaaddin'in kolundaki şey ve vücudundaki yaralar hepsi maskeli hırsızdakiyle birebir aynı. Yani demek oluyor ki Alaaddin bizim maskeli hırsızımız.
Altınlarımın üzerine yemin ederim ki bin altın alana kadar seni rahat bırakmayacağım. Bin altınımı istiyorum. Gitmene izin vermeyeceğim, anladın mı?
Baksana sahip Alaaddin. Bayan Naznin altınlara çok düşkün. Yasemin'i öylece bırakmayacaktır.
Ha, bunu biliyorum. Ama onu kurtarmamız gerek. Bunun tek bir yolu var. Anladın mı?
Evet. Ee, evet.
Evet.
<laughs>
Bıraksana!
Sence seni bırakır mıyım? Benim elimden kolay kaçamazsın.
Askerler gelirse başım belaya girer. Onlar gelmeden buradan kaçmam gerekiyor.
Hadi.
Cesaretin varsa dene de görelim.
Yasemin Hanım, siz e, yengemin söylediklerine takılmayın.
Ee, o haklı. Ee, onun kötü göründüğüne bakma. Sonuçta onun içinde temiz bir kalbi var. <laughs>
Aa, olay şu ki kocası bir gün çalışırken hastalandı. O da o zamandan beri sıkıntılı. Yani demek istediğim o acımasız bir cadı değil aslında.
Hey çocuk! Öylece orada durup kime hakaret ettiğini sanıyorsun?
Size söylemiştim. O şu an ne yaptığının farkında bile değil.
Yasemin Hanım, e, siz onun sözlerini aldırmayın. E, siz bu madeni satın almak için mi gelmiştiniz? O yüzden de çok umursamayın, tamam mı?
Madeni almaya mı geldin? Aman Allah'ım. <laughs> Özür dilerim.
Bugünden itibaren onun sahibisin. Allah bu iş için seni seçti. Bu imkansız. Alaaddin gibi iyi kalpli bir çocuk, onun gibi iyi düşünceli bir çocuğun maskeli hırsız olması imkansız bir şey.
Annem birbirimize yardım etmek için bu dünyada olduğumuzu söylüyor.
Eğer Alaaddin o maskeli hırsızsa, sihirli lamba şu an yanlış ellerde demektir bu. Bu hata için kendimi asla affetmeyeceğim. Ruhsar! Bırakın beni! Bırakın!
Bir taraftan onu yakalayıp zincirlemek için başına büyük bir ödül koydular. Diğer taraftan onunla bir ittifak kurdular. O hırsız kralı bağlı olduğu zincirlerinden kurtardı.
Kral Şahnavaz'ı hapishanemden kurtardın. Fakat şu an ben adaleti istiyorum. Ruhsarım için.
Yasemin Hanım, e, arkanda şu an bir asker var. E, şuna bak. E, o bu sabah kandırdığım askerlerden biri.
Siz ikiniz askerleri mi kandırdınız?
Ne olmuş ki?
Sesinizi alçaltın hemen.
E, tartışmayı bırakın. E, kimlik bandını kaybettiği için askerler girmesine izin vermiyorlardı. E, bu yüzden onları kandırdık biz de.
Ha, ha.
Anne, oradalar.
Efendim, servetim üzerine yemin ederim şu kız var ya, bana şişman dedi, bunu nasıl der?
Gerçeği söyledi diye ne yapabilirim ki?
Bak sen şuna. Eğer onu yakalarsan belki terfi alırsın. Senin yönetiminde bir insan nasıl böyle davranabilir?
Yakala onu hadi.
Hayır, unut o kızı. O ünlü adamları buldum.
O onlar da kim? Anne, ben onu takip edeceğim. Tokatlanmaya alışığım zaten. Bekle.
Aman Allah'ım.
Bu bıçağın üzerinde sakinleştirici var. Bu Alaaddin'in vücuduna girerse onu hemen bayıltacak. O zaman soruşturmak için onu yanımda götüreceğim.
Sonunda sizi yakaladım. İkinizi buraya izinsiz olarak girdiğiniz için tutukluyorum.
Efendim, biz yasa dışı bir şey yapmadık. Bandı mı istiyorsunuz? Tamam, buyurun. Bakın.
Evet ama bu daha farklıydı.
Hayır canım, böyleydi.
Efendim biz sadece şaka yapıyorduk.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>
Tamam, bu seferlik sizi bağışlıyorum. Bir daha dalga geçerseniz sizi tutuklarım.
E, tamam.
Oh. Merhaba. <laughs> Efendim, <laughs> ben de tam yanınıza geliyordum.
Ben de şimdi gidiyordum da sizlere veda etmek istedim. Hadi işinize devam edin. Görüşürüz.
E, Tamam efendim. Lütfen bir daha gelin ama kendinizi özletmeyin.
Evet efendim, bir daha gelin. Yoksa onun korkunç beyitleri bir gün beni öldürecek.
<laughs> Bu ne cüret cino?
Efendim, efendim.
Sırf intikam uğruna neredeyse günah işlemek üzereydim. Bugün o masum çocuğa bir zarar verseydim, kendimi asla affedemeyecektim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.